Mastercard'tan kripto para alanında önemli bir hamle daha geldi. Mastercard, stable coin'lerin kullanımını kolaylaştırmak için tüketicilerin ve işletmelerin stable coin'lerle ödeme yapmasına ve bu ödemeleri kabul etmesine imkan sağlayacak yeni bir adım atıyor. Bu hamleyle stable coin'ler artık günlük hayatta daha kolay kullanılacak ve daha kapsamlı bir alışveriş ağına dahil olabilecek. O K X ve Nuvei ile yeni ortaklıklar sayesinde artık stable coin'ler tıpkı normal para birimi gibi çalışacak ve herkes için ulaşılabilir hale gelecek. Şirket yaptığı açıklamada Mastercard'ı kabul eden dünya çapındaki yüz elli milyondan fazla mağazada kripto para cüzdanındaki stable coin'lerle kartların kullanılarak ödeme yapılabileceğini ve ayrıca kullanıcıların Mastercard Move uygulamasıyla da stable coin'lerini banka hesaplarına kolayca çekebileceğini duyurdu. Ve bu işbirliğinin ardından özel bir kart da çıkarılacak. Ayrıca Mastercard stablecoin ödemelerinin kabulünü ve kullanımını arttırmak amacıyla da dünyanın en büyük ikinci stablecoin'i olan U S D Coin'i yani U S D C'yi çıkaran Circle ve bir diğer stablecoin şirketi Paxos'la da yakından çalışıyor. Stablecoin piyasasının toplam arzı yakın dönemde iki yüz otuz milyar doları aşmıştı ve bazı analistler önümüzdeki yıllarda stablecoin'in işlem hacminin trilyonlarca dolara ulaşmasını bekliyor. Bitwise'ın verileri yalnızca iki bin yirmi dördün ilk yarısında stablecoin'lerle gerçekleştirilen küresel işlemlerin toplam değerinin beş nokta bir trilyon doları geçtiğini gösteriyor. Tüm bu devrim niteliğindeki gelişmeler kripto para piyasasının geleneksel finans dünyasıyla bir araya gelmesini ve birbirine entegre olmasını daha da hızlandıracağı benziyor.